Ey sevdiğim bir gün bana yar demedin, yar demedin. Gece gündüzden ağlar da ağlayanım var demedin. Ağlayanım var demedin, var demedin yar. <clears throat> İki tane bardak aldım kendime. Dışarı çıkıyorum. Sevgili takipçilerim, günaydınlar, güzel günler, güzel yarınlar, güzel yaşamlar, mutlu, sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyorum hepinize. O kadar çok iş var ki ama ben dışarıda çay içmeyi o kadar çok seviyorum ki odun işi halledeceğim. İnşallah dökmem. Böyle ikisini de içeceğim. Bir ondan içeceğim, bir bundan. İnşallah dökülmeyecek. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Çok iş var. Kapının önünü temizleyeceğim bir de bugün. Bu merdiveni de temizleyeceğim. Merdivenimiz çok pis. Bardaklarımdan çıkayım. İnşallah dökmeyeceğim. Gelen atlı mıdır yavrum sorun Bağdatlı mıdır? Yavrum sorun Bağdatlı mıdır? Her gelen yar sorar yavrum yar o kadar tatlı mıdır? Yavrum yar o kadar tatlı mıdır? Köyde iş yapma bir yana, bir de çorap sıkıntısı var. Çorap bulamayısın. Aman Tanrım, sakın dökülme. Çoraplarım biri başka biri başka, ne yapalım? Motorumu da alayım. Azıcık daha giyineyim ki üşümesin ayaklarım. Evet sevgili arkadaşlar. Bu burada duruyor. Hı.
Her gelen yar sorar yavrum yar o kadar tatlı mıdır? Lütfen dökülme, lütfen. Evet, kapılarımızdan sizlere selamlar, sevgiler. Bakın, çok güzel yine hava, sabah bir serin yapmıştı. Yine hava toparladı ama inanın yağmur yağmasını, kar yağmasını bekliyoruz. Yerler kurudu. Yazın çok kurak olacak. Ne yiyeceğiz, ne dikeceğiz, ne edeceğiz bilemiyorum. Onun için yağmur yağmasını bekliyoruz. Hı hı. İşte ağaçlar o kadar güzel oluyor ki bakın. Evet. Abimle biraz kestik dün. Biraz daha keseceğiz. Evet. Çaylarımı bitirmeden kalkacağım da. Bir bundan içeyim, bir bundan soğumaz. Çayı çok seviyorum. Çay beni dinç tutuyor. Sabah ama akşamleyin daha çay içemiyorum. Uyuyamıyorum.
İsmail'cim, nasıl gidiyor ısı bombası işi?
35'te çalıştırıyoruz onu.
He.
Biraz çok ısıtma yani.
Sizinki hep bizim gibi yapılmış mı tışebe?
He, yapılmış.
Mondalama.
Yapılmış.
Ya İsmail, mondalama yapılalı beri sobayı yakmasak sıcak ev ya.
Ya gene de sıcak yani, şey yapma.
35 yeter ya. Ben de kaçta geldi ayda? Bir ay yaktınız mı?
Ya yakmadık daha.
Kaç gelirse gelsin İsmail'cim.
Kaç yaptırıyorsunuz onu?
Kahvesi kaç? Bizim bir 8.
12.
12 tamam.
Daha yüksek benimki.
Bizim bir düşük oldu.
Bizimki 17 İsmail'ciğim.
He.
Uşak aradı beni, Emine teyzeciğim dedi. Yan arkadaşımın oğludur. Emine teyzeciğim 5.000 lira daha veririm, verebilir misin? Veririm dedim Mehmet Emin'ciğim. Balıkesir'de bir tane tepamızda bir tane şey bulduk dedi. Cihaz 12 wattlık dedi. Onu sana getireceğiz. 5.000 lira daha verebilir misin? Veririm dedim. 245 bin lira etti.
Tamam bir şey değil.
12 edeyip bizim ısıtma sistemimiz de var ama sizin markanız daha güzel bizden. Bir o var.
Öyle mi?
Baymak. Sizin markanız bizden daha güzel.
Ha.
Benim aynen ama marka önemli işte İsmail'cim.
Ya ısıtsın da markası önemli değil. Siz ikinci el mi aldınız onu?
Yok.
Bir yerde var dedi sana değil.
Yok tepolarında.
Ha.
Şimdi bu Fordes mühendisliği tepolarından her yerin deposunda baktın bilgisayara hangi depoda hangi mal olduğu görünüyor.
Anladım.
Balıkesir'de depoda dedi bir 12 wattlık bulduk dedi, onu sana getireceğiz.
En iyisi 12, 12 daha iyi.
17. Heh, 12 bizimki.
Bizim bir düşük oldu tahminim. En azından güçlü oldu mu düşük şeyde yakarsın onu.
He. Ta evet şimdi ben dedim ki İsmail tebolara şey dedim çok para vermeyin pedekleri küçük yapın dedim onlara. Dedi çocuk ablacığım pedeği küçük yaparsın o zaman 35'te ısınacak evin dedi 45'te ısınır.
Tamam doğru dedin.
Daha çok para harcarsın dedi. Sen hiç sakın etme.
Doğru dedin. Doğru dedin.
İsmail'cim ben sobalı hayatı ne kadar sevdim sana anlatamam. Yemin ederim ömrümde en çok sevdiğim şey ama bıktım bıktım daha bir daha bu taşı kedir kes.
Yok yok zor zor zor.
Yeter ya yeter daha.
Zor. Azıcık ormanlar dinlensin azıcık.
Teyzem. Aynen ormanlar gene karana doldu ama nasıl taşıyacak onlar şimdi?
Yok yok.
Hem çalışırım hem emekli olurum. Parası yönünde hiç zorlanmayacağım. Ya bayım gitsin bari dedim.
Yap yap. Ne zaman takacaklar onu?
Bu çarşamba cumartesi gelecek, bir daha cumartesi gelecek.
Yani ısınmaz sıcak su da koydun ağzına.
Tabii. Banyoda da sıcak su, mutfakta da sıcak su.
Tamam güzel.
Hı hı.
Bizim güneş enerjisi var.
Sizin var mı şey?
Güneş enerjisi var.
Olsun iyi, o varsa sizin tamam.
Bilmiyorum 35'te gayrı yani.
Bakalım kaç gelecek.
Bakalım nasıl edersin.
Alışırsınız ona. Biz soba hayatına alıştığımız için şeyli şeyi sevmiyoruz.
Azıcık daha düşük düşük şeyde yani.
He, sevmiyoruz ama alışırsınız.
Aynen. Hadi kolay gelsin.
Bebecik ne güzel görünüyor.
<laughs>
Hatta onu çok güzel. Uşak da şeyli ama severim de ama çuvaşacağız.
Hadi kolay gelsin.
Güle güle canım, inşallah görürük bebeciği. Aç bir şey yok ama duruyor orada.
İnşallah. Şey ne olacak? İmamoğlu.
Oylarımızı ona vereceğiz İsmail.
Hasan abiye sordum. Diyor ki Erdoğan diye elmemi sıkmaz diye.
<laughs> Şey, İmamoğlu şimdi şöyle bir şey bak farkındaysan aşırı takip ediyorum böyle şeyi. Mansur Yavaş'a da bir bence açtı ama adam ayıp.
Tamam.
Adam ayıp, çünkü bir kişi de adam. İmamoğlu çıkarmayacaktı zaten, o bir hırsızlık yapmadı, buna inanır mısın?
Yok tamam. Güzel.
Yalan, yalan, hep yalan.
Aynen.
Ama o çıkarsa şimdi Mansur Yavaş acılarsa onu da alır bir şey. Bize sızdırılıyor.
Tamam. Hadi.
İmamoğlu ama şimdi olmasa bile 5 sene sonra, 10 sene sonra Cumhurbaşkanı adayımız olacak.
Hadi görüşürüz. Tamam.
Merak etme. Olacak.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Yazın duman olur mu? Yazın duman olur mu? Yazın duman olur mu? Yar seni sevdim diye bu kadar naz olur mu? Bu kadar naz olur mu? Bu kadar naz olur mu?
Güle güle. Evet. <laughs> Güle güle. Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Hiç bitmiyor şu gönlümün tasası yar.
Böyle kesmeye çalıştım ama olmadı. Abim yorulmasın çok diye kesmeye çalıştım ama olmadı. Çünkü eşeğe doldurup kesmek çok daha iyi. Eşeğimizi dolduralım sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim. Bu eşeğimiz bakın. Bunun adı eşek. Görüyor musunuz? Heh, onu dolduracağım. Şurada birazcık daha var. Onları da taşıyacağım. Hepsini taşıyacağım. Ondan sonra da bir sürü daha işim var. Hepsini başaracağız ve yapacağız. Hepinize en derin, en güzel, en samimi sevgilerimle. İşte köyde odun yapmak, ormandan kesmek, taşımak, araba yüklemek, buraya gelip dök buradan at oraya, oradan bir daha odunluk yaptığın yere. İnanın ısı bombası taktıracağım sevgili dostlar. O kadar çok seviyorum sobalı hayatı, o kadar çok seviyorum ki. O da duracak ama ısı bombası kesin yaptıracağım. Biz kaç yılda odun taşırıp bu kadar uğraşırız. Belime korse taktım. Çok severek çalışıyorum ama şu şeyi de keseyim ağacı. Evet. Onun için size videomdan şimdi selamlar gönderiyorum. Kapatıyorum videomu. Küçük bir çalışmamı sizinle paylaşmak, size göstermek istedim. Beni izlemeniz temennileriyle, dilekleriyle hepinize kocaman sevgiler ve selamlar gönderiyorum. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.